Şerif Bey merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim Onur, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, bir süredir genel bir e, sohbet yapmamıştık. Biraz soru cevap yapalım sizle dedik.
En sevdiğim video türlerinden birisi.
Harika. Peki genel olarak nasıl gidiyor e, Dubai özelinde gayrimenkul piyasası sizin için?
Dubai özelinde hep böyle herkeste bir duraksama beklentisi iki yıldan beri var. Ve bu beklenti hiçbir zaman için karşılanmadı. İki buçuk yıldır, hatta üç yıldır her sene üstüne yüzde yirmi koyarak yükseldi ve satış rakamlarına baktığımızda da yani tamam, değer belki her sene yüzde yirmi artar ama satışlar mesela her sene aynıdır. Burada hem her sene yüzde yirmi artıyor değer, hem de satışlar da her sene yüzde otuz yüzde kırk artıyor.
Hı hı.
Yani daha fazla gayrimenkul satılıyor.
Hep bir rekor kırdı başlığıyla.
Ve bunu, bunu hani acaba yavaşlıyor mu diye biz her an her ay ölçüyoruz. iki bin yirmi beşin birinci yarısı mesela iki bin yirmi dördün birinci yarısına göre çok daha büyük bir işlem hacmi olmuş. Ee, burada e, Dubai'nin yarattığı projeler, hatta Birleşik Arap Emirlikleri genelinde yarattığı projeksiyon e, ülkenin genel anlamda çok hızlı büyümesine sebep oluyor.
Hı hı.
E, ve artık konu Dubai'yi aştı. Bence yedi emirlik, e, yedi kardeş şeklinde Dubai burada eğlencenin, ticaretin merkezi, Abu Dhabi bu işin abisi, başkenti şeklinde yedi emirlikte de büyüme görüyoruz.
Hı hı. Hepsi Dubai'nin efektiyle mi gelişiyor?
Tabii de bu ateşin başlangıcı kesinlikle Dubai.
Peki Dubai'ye döneriz tekrardan ama Dubai'de gayrimenkul danışmanı olmak üzerine bir şey sormak istedim.
İyi.
Uzaktan e, herkesin çok heyecanlandığı, işte başarılı olan örnekler var. Başta ilk bunu başlatan siz olduğunuz böyle bir e, dışarıdan gözlemlenen bir durum var.
Hı hı. Dalga var.
Evet, Türklerin Dubai'de emlak işi yapması ve belli bir başarıyı e, elde etmeleri.
Hı hı. Evet.
Lüks arabalar görüyoruz, işte güzel yaşantılar görüyoruz.
Hı hı.
Kolay bir süreç mi? Nasıl buralara erişiliyor ve background'ında neler var bu işin arka planında?
Şimdi pazar çok hızlı büyüdüğü için, e, her şeye ihtiyaç olduğu için daha fazla emlakçıya da ihtiyaç oldu ve bu sayıyı çok iyi besledi. Şu anki Dubai pazar hızında eğer bir emlakçı başarısız ve hiç satış yapamıyorsa bence o kişi dünyanın neresinde emlakçılık yapsa başarılı olma şansı düşük diye düşünüyorum. Yani bu pazar hızında e, hani kör topal herkes bir şeyler yaptılar. İyi olanlar da gerçekten iyi ayrıştı. Yani bunu birçok ofiste görüyorum. Biz iyi bir başarı elde ettik. Bizim de hedefimiz bu başarının bize getirdiği güçle, çünkü bazen biz de kusursuz değiliz. Yani web sitesiymiş, yazılımmış, e, altyapımız açısından. Ama iş o kadar çok geliyor ki ona bazen bak, bakacak vakit olmuyor.
Hı hı.
İşte biz de bu süreçte rahatlık döneminde düzenimizi çok iyi oturtup artık herhangi bir büyümede rahatça genişleyebileceğimiz bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Herkes bence bunu yapmalı. Yani dere her zaman kütük getirmeyecek tabii ki.
Hı hı.
Bir stabil noktaya ulaşacak.
Ee, sanıyorum ki ben böyle şey hissediyorum. New York'un bin dokuz yüz yetmiş seksenlerini yaşıyoruz.
Hmm. Dubai özelinde.
Şu an Dubai özelinde. Ee, New York şu an oturmuş bir pazar. Büyük bir pazar. Ee, herkese, yani New York pazarında iyi bir emlakçı çok iyi iş yapıyor. Serhant'ı yaratan New York mesela.
Hı hı.
Ama bu kadar hızlı değil.
Evet.
Kolay değil.
Peki e, bakış açınız üzerine soruyorum bunu. E, birazcık dünyadaki herkese galiba gayrimenkul satabilme gibi bir e, pozisyona geçmek istiyorum.
Evet. Çünkü evet. Çünkü dünyada rüzgar her gün değişiyor. Her gün yeni pazarlar açılıyor. Biz de bu rüzgarlardan faydalanmak istiyoruz. Ve aslında bu rüzgarlar neticesinde Vartur markasının sadece Türkler veya Dubai'liler tarafından bilinen değil, dünyada bilinen bir marka olmasını istiyoruz. G L L gibi, Savills gibi Londra'da çok güzel markalar var. İşte Knight Frank gibi. Bu markalar gibi hem butik olup hem profesyonel hizmet sunan bir emlak markası olabilmek bence bu işi kalıtsal yapıyor. Yani o markalara baktığımız zaman tabii ki İngiltere'nin çok köklü bir geçmişi var.
Hı hı.
O köklü geçmişten kaynaklanan bu firmalardan bazıları mesela iki yüz yıldır bu işi yapıyor.
Hmm.
Yani Türkiye'ye baktığımızda elli yıl önce emlakçılık diye bir şey yok.
Bu da işin tabii değerini belirleyen bir şeye dönüşü bu kalıtsallık herhalde.
Tabii ki, tabii ki. Yani e, İngiltere'de sonuçta iki yüz yıldır bu işi yapan adam var ve adam halen e, dü- ne dünya görmüş yani Birinci Dünya Savaşı'nı görmüş, İkinci Dünya, yani hiçbir şekilde e, bu şeyden yıkılmamış, markası gitmemiş.
Evet.
E, biz de öyle bir temel oluşturup e, sonsuza kadar devam eden bir yapı geliştirmek istiyoruz.
Peki yeniden Dubai'nin geleceğini konuşacak olursak, önümüzdeki yirmi yılın projeksiyonunu yaparsak, hem gayrimenkul olarak hem de e, Dubai'nin dünyadaki konumlanması olarak sizce neler bekliyor bizi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Bir kere dünya e, önümüzdeki yirmi yılda önceki yirmi yıla göre daha fazla değişecek. Önceki yirmi yılda da çok iyi değişti. iki bin beş ile iki bin yirmi beş arasında iki bin beşte Instagram yok, Facebook yok, işte Google'da altı yedi yıllık, doksan sekizde Google kurulmuştu. İnternet dünyasında internet sitesi daha az, birçok şirketin daha internet sitesi yok. iPhone yok. Yani nereden nereye geldiğimizi anlamak için e, aşağı yukarı iki bin yediden bu yana iPhone ve türevleri bizim hayatımızda çok büyük bir değişiklik oluşturdu. Şimdi iki bin yirmi üç yılı ile birlikte biz A I duymaya başladık. A I daha böyle Bebekti. iki bin yirmi dörtte yoğunluğunu arttırdı. Bizler kullanmaya başladık. iki bin yirmi beşte artık hayatımızın sabit bir parçası oldu. Günlük hayatında ChatGPT kullanmıyorsan veya türevi bir ürün kullanmıyorsan geri kalıyorsun. Şu anki durum bu. Seneye oldu, iki bin yirmi altı olduğunda bu iş artık e, hayatın temel bir parçası olacak. iki bin otuza geldiğimizde e, bu sefer e, bizden bağımsız olarak cihazlar A I kullanmaya başlayacak. Yani işte kamera burada sabit duracak, kameraman olmayacak.
Hı hı.
A I teknolojisi sayesinde kafasını döndürecek, çekim yapacak. Belki soruyu sen soracaksın veya soruyu A I soracak. iki bin kırk beş demiyorum, iki bin, sen yirmi yıl dedin. Daha iki bin otuza geldik. iki bin otuz beş, iki bin kırk, iki bin kırk beş ulaştığımızda artık teknoloji birçok mesleği ortadan kaldıracak. Şoförlük olmayacak, resepsiyon olmayacak. Belki polisler robotlara dönüşecek. Parayla ilgili sıkıntı olmayan robota para harcamak. Mesela Dubai'de belki robot polisler görmeye başlayacağız. Aslında Dubai'nin birçok teknolojik adıma öncü ülke olduğunu düşünürsek, hani dünyada bir şey çıkıyor, Dubai ilk Dubai kullanmaya başlıyor. Bunu devam ettirirse artık Dubai e, bence e, yirmi yıl içerisinde e, belki de dünyadaki metropol şehirler arasında bir numaraya yerleşecek.
Hı hı.
Eğer bu olursa, yani şu an e, bizim yaşadığımız iki bin beş ile iki bin yirmi beş arasında Dubai'nin ispat, ispata soktuğu şey ilk on metropol şehri arasına girdi. Eğer bu listede ilk üçe veya bire yerleşirse bu sefer mevcutta gayrimenkul alan kişiler eğer New York'ta bir artı bir daire yirmi yıl sonra üç milyon dolarsa Dubai'de beş milyon dolar olacak. Hani burun kıvırıp işte ya orası G V C'miş uzakmış, yok işte G V T'miş, G V T neresiymiş, işte Business Bay pahalıymış bir, bir tık diyenler bu sefer dedi ki ya işte iki bin yirmi beş yılında bana teklif etmişlerdi. Hatta taksit de yapıyorlardı. Almadık diyenler benim Bitcoin'de bireysel hayıflandığım konuyu <laughs> Dubai için söyleyebilirler.
Hı hı.
Ama bu tabii ki tamamen varsayım. Olmaya da bilir.
Evet.
Ama görün...
Ama sizin bakışınız böyle görüyor.
Evet, bu an, şu anki kurulan düzen ve temel bunun yapılabileceğini ve başarılabileceğini bize ispatladı.
Hem iş dünyası olarak hem yaşam olarak işte e, biraz da geleneksel ya da kalıtsal olanla yenilikçi ve dönüşümü temsil eden şeyler arasındaki bir yarış gibi Dubai'nin durumu sanki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hangisinin kazanacağına göre belki de önümüzdeki e, dönemde Dubai'nin geleceği de netleşecek.
Tabii bu süreçte Dubai'nin bir rakibi de çıkabilir. Yani bilmediğimiz bir lokasyonda kendini Dubai gibi geliş...
Hı hı. Şu an bir rakibi var mı sizce Dubai'nin?
Bence yok.
Hı hı.
Yani Suudi Arabistan bu konuda çok büyük adım atıyor. Katar bu iş için bir örnekti. Birleşik Arap Emirlikleri şu ana kadarki gelişimini bir ülkenin başarması için bir on yıllık inşa süreci var.
Hı hı.
Yani ancak bu yapılanı çok hızlı da çalışsa en fazla on yıl, en az on yılda yapabilir.
Onu göze alması ve baş.
Evet, bir on yıl Dubai ileride. Bu da aslında Yani tek bir ülkenin kendi bireysel finansmanıyla yapabileceği bir şey değil. Dubai şunu başardı. Her ülkeden ona finansman akıyor.
Hı hı.
Yani iki yüz farklı ülkeden finans, güç birliği yarattı.
Hı hı.
Yani herkes seninle bir şey yapmak istiyorsa sen parlıyorsun.
Peki o zaman yeniden e, emlak ve e, sizin iş kolunuza döndürürsek sohbeti. İstanbul'da bir roadshow'lar yapıyorsunuz şu an.
Hı hı.
E, hemen hemen neredeyse her hafta bir müteahhit sizinle İstanbul'da bir roadshow'a geliyor Dubai'den.
Evet.
Nasıl gidiyor bu roadshow'lar?
Bence çok büyük bir etkileşim yaratıyor. Özellikle e, kendi şirketimizin içinden bahsedeyim. İstanbul'da artan bir gayrimenkul danışmanı sayımız var. E, Dubai'de daha kalabalık bir ekibiz ama İstanbul'daki sayı da e, hatırı sayılır bir kişi sayısına ulaştı. Ve İstanbul'daki emlak ticaretinin son günlerde yavaşlaması ve Dubai'nin çok hızlı gitmesi İstanbul'daki gayrimenkul danışmanlarımızın da Dubai'ye satarak geçimini sağlamasına sağladı.
Hı hı.
Bu etkinlikler de aslında İstanbul'daki ekibimizin ticaret hacmini genişletiyor.
Hı hı.
Bir de e, tabii ki İstanbul'daki gayrimenkul danışmanlarımız ara ara Dubai'ye gidiyor ama Dubai'de yaşamıyorlar sonuç olarak. O müteahhitlerin sundukları projeleri her ne kadar dinleseler de işte tanıtsalar da buradaki temaslardaki iletişimler onların oradaki ürünleri olan hakimiyetini ve bilgi derinliklerini artırıyor.
Hı hı.
O yüzden bizim için çok avantajlı. Yani etkinliğe hiç kimse de gelmese benim ekibimi çok farklı bir seviyeye taşıyor. Öte yandan müşterilerimize de farklı farklı müteahhitlerin neler sunduğunu sunma şansını bize sağlıyor. Yani biz Vartur olarak bütün müteahhitlere eşit durmak zorundayız. Biz bir müteahhiti bu çok iyiymiş şeklinde sunamıyoruz. Biz sonuçta biz emlak firmasıyız ve yüz kadar, yüzden fazla müteahhit firması var. Bunların ürünlerini şeffafça sunuyoruz ki bu, bu lokasyonda bunu geliştiriyor. Avantajları bunlar, riskleri bunlar. Başka müteahhit de bunları yapıyor ve seçme şansını müşteriye sunuyoruz. Bizimki tavsiye oluyor. Yani siz hangisini seçerdiniz diye tabii ki soruyorlar. Ama önemli olan sadece insanları tek bir adrese yönlendirmek değil, bütün ürünlere hakim olduğumuzu ve o ürünler arasından da size de seçme şansı sağladığımızı göstermek. Bu etkinliklerin her hafta yapılıyor olması bu yönde avantajlı ve e, hani hiçbir müşterimize de ya işte ya geçen hafta da gelmişsiniz, bu hafta da geldiniz, niye almadınız demiyoruz yani. Her hafta gelsinler, gönülleri rahat olsun, içlerine sinen yatırımı yapsınlar. Ama şunu bilmeliler, bizim İstanbul'a getirdiğimiz müteahhitler zaten bir filtreden geçmiş. Yani eğer biz İstanbul'da bir müteahhitle roadshow yapıyorsak biz o ürüne güveniyoruz, inanıyoruz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Tabii bu aşamada aynı zamanda müteahhitlerin sizinle e, Burada İstanbul'da roadshow'u yapmayı seçmeleri de aslında Vartur'un birazcık nereye yükseldiğini marka algısı olarak gösteren bir şey.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Yani çok başvuru alıyoruz müteahhitler tarafından. Sizinle roadshow yapmak istiyoruz diye.
Hı hı.
Bunların içerisinden eleyerek biz bu etkinlikleri düzenliyoruz ki bir de haftada bir tane yapabiliyoruz. Hafta sonu daha verimli oluyor. O yüzden hafta sayısı da limitli.
Hı hı.
<laughs> Bir yılda elli iki hafta var.
Burada bir de aynı zamanda müteahhitler sizin işinizi ne kadar iyi yaptığınızı da birazcık göstermiş oluyorlar.
Hı hı. Evet. Aynen.
Çünkü ekipleriyle buraya geliyorlar. Hem masraf bir yana bir de iş enerjilerini de buraya taşımış oluyorlar.
Hı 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 hı.
Sizle birlikte sunum yapabilmek için.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kıymetli bence. Peki son olarak roadshow'lar harici son dönemlerin en gözde projesi sizce Dubai'de hangisi? Yeni çıkanlar arasından söyleyebilirsiniz.
Son dönemde en beğendiğim projelerden birisi Beyond'un Maritime City'de olan Jumeirah Peninsula. En önemlisi arazi büyüklüğü çok geniş, yani denize sıfır arazi büyüklüğü, iki kilometreye yakın sahil bandı sunuyor, kumsal plaj sunuyor. Kendi binanız dışında kullanabileceğiniz çok fazla siteye özel sosyal donatı sunuyor.
Hı hı.
İşte onlarca yüzme havuzu, kumsal plajı, işte dükkanları, restoranları, bunu sağlayan bir proje Dubai'de denize sıfır yok. Emaar Beachfront var ama Emaar Beachfront bir private community değil. Her bina kendi içerisinde yine müstakil mahalle gibi orası. Beyond'un ger- gerçekleştirdiği projede bir bizim buradaki büyük yalı gibi bir site ortamı var.
Hı hı hı.
Onun da yarattığı evde otururken siteden çıkmadan, sıkılmadan büyük bir yaşam interlantınız oluşuyor.
Ve anladığım kadarıyla yani doğal bir deniz iletişimi mevcut.
Doğal. Evet. Evet. Bir de içeriye orman yaratıyorlar. Burada diyecekler yorumu.
En önemli.
Yaratmak Allah'a mahsus. <laughs> Çok yorumlar geliyor böyle. Ee, ama bunu nasıl yani ağaç dikecekler.
Evet.
Bu ağaçlar büyüyecek ve orman oluşturacak.
Ki bu konuda da ileride herhalde Dubai'den çok ilginç şeyler göreceğiz gibi. Yani en büyük eksik uzaktan bakınca insanlar tarafından eksiklerden biri olarak söylenen şey.
Evet. Yani işte insan da buna üzülüyor. Mesela yemyeşil bir şehrimiz varmış İstanbul. Biz bu yeşilliği çarpık kentleşmeyle bir beton dökmüşüz üstüne. Beton, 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 işte Şişli, Mecidiyeköy işte. Ama bak mesela bin dokuz yüz yetmişlere falan oralar yeşillik yerler.
Evet.
Burada tamamen bir çöl. Çölün üstüne isterse çarpık kentleşmeyle full beton da dökebilirdi. Ama öyle bir mixle yapıyor ki yeşili getiriyor, binayı getiriyor ve senin kaybettiğin yeşili o kazanıyor.
Hı hı. Toplum, yani sizin meslek grubunuza bu beton dökme hikayesini sorumlu olarak inşaatçıları ve emlakçıları tutar. Ama burada siz bunu biraz açıklık getirmek ister misiniz?
Bu
Siz
şimdi Türkiye gibi dünyanın yüzde doksan ülkeleri seçimle yöneliyor. Ben hani seçim olmasın, demokratik düzen olmasın demiyorum. Çok güzel bir şey demokratik seçebilmek. Ama bu her dönemde yeni bir grubun gelip o grubun yeni bir rant düzeniyle mevcut ortamı bozmasına sebep olmuş.
Planlamalar değişiyor sürekli.
Evet, aynen. Belki bin dokuz yüz altmışta çok güzel planlama yapıldı. Sonra ondan sonra yetmişte gelen kişi onu bozdu. beş katlı bina on kata çıkardı. İşte şu an mesela en büyük derdimiz eski binaları yenilemeye çalışıyoruz. Ne yapıyorlar? Üstüne iki kat daha hak veriyorlar ki mevcut malikler hakkını kaybetmesin, yeni müteahhit gelsin, üstten yapılacak iki katla da binayı yapabilsin, gelişti. Ama ne oldu? Yine aynı şey iki kat daha uzamış oldu.
Hı hı.
Çarpıktı, biraz daha çarpıklaştı.
Aslında sormak istediğim şey şu oluyor.
Çok çok güzel bir plan çizilse ve bu plana uyulmuş olsa belki çok güzel şeyler olabilir.
Hı hı.
Halen olabilir. Yani halen düzeltilebilir. Yani bizim emlakçılar olarak şöyle bir gücümüz yok. İşte ya biz çok para kazanıyor, kazanacağız. Bunun için de buradaki güzel yapıyı bozup buradaki imar planını değiştirmek gibi bir gücümüz yok. Biz mevcut yapılmış plan, verilmiş ruhsat, inşa edilmiş ürünü satıyoruz.
Hı hı.
Yani bize gelene kadar o ürün bozulmuş oluyor zaten.
Anlaşıldı. Teşekkür ederiz Şerif Bey. Böyle e, sohbet videolarının devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz.
Ben belirtiyorum, ben istiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.